Evet, Pokemon kartlarımız da aynı gün kargodan bir de YuGiOh! Kart tinlerimiz geldi. Onları kardeşim Övünç'le açacağız. Bu iki bin on yedi tin, bu iki bin on sekiz tin. Geçenlerde de iki bin on dokuz açmıştık. Geçmişe yönelik yakalamaya çalışıyorum. Övünç, hangisinden başlayalım?
Bunlar.
Yugi'den başlayalım.
Yugi'den var.
Evet, Jaden o zaman çekelim. İlk geçmişteki versiyonuna öncelik verdi Övünç. Yaşıtlarına hürmet gösteriyor. Evet. Büyüklere hürmet gösteriyor. Evet, evet. Övünç sağ olsun birazcık yırttıydı.
Evet, bu videoya on bin like gelmezse bir daha çekmeyeceğiz.
<laughs> Kesin gelir Övünç. Evet.
Bu Dark Magician çıkacak dedi ve çıktı.
Kutu güzel. Evet, Dark Magician promosu çıktı. Ve üç tane Mega Pack'imiz var. Şöyle bir tane içinden çıkan bir şey var. Koleksiyon amaçlı kullanılabilir. Koyuyoruz içine ve kapağını kapatıp kenara alıyoruz. Neden çok dandik yapmışlar şunun içine. Kolay açılsın diye umuyorum.
Ücreti ne kadar böyle bir kutunun?
Evet, değişiyor. Ben indirimler, indirim kovalayıp öyle almaya çalışıyorum. Yani yüz, yüz dokuz mu yüz sekiz mi öyle bir şeydi kutunun. Tabii kargosu yok ama vergi gibi vesaire.
Promo kartlarımıza bakalım.
Promolar bir dursun. üç tane şöyle mega pin kutu var. Promoları üç. Dark Magician, Proxy Dragon, Pot of Desires. Bu hala güzel bir kart. Bunu pek bilmiyorum ben şart. Dreamland oynayan görmedim. Ve güzel kısmı token çıktı. Bunu kullanırız. Ultra Rare token nihayetinde. Evet. Şöyle üstüne koyduk. Şimdi Megatinlere geçiyoruz. İlk ortadakiyle başlamak istiyorum.
on altı şarkı kartı.
Bunun içinde önce özellikle istediğim şey var. Bir tane Cemil Bey'in aradığı Dark Magician kartı var. First Edition'mış burada bunlar. Bir tane de benim aradığım, Pokemon kartlarından daha güzel açılıyor bu site. Ee, bir, bir tane benim aradığım şey var. İşte zombi destesinin bir kartının parlayan versiyonu çıkıyor. Digital, bak, Web Solar, Empartment, Deskbook, Wonder X Y Z, White bilmem ne, Performance Infantler, Fusion Parasite, Zodiac Wimtail diye bir kart, Block Dragon. Oo, Tuhat ne arasın? Bu hala kıymetli bir kart bildiğim kadarıyla, pahalı bile olabilir. Bakarız sonra. Alıcı kanadı ya. Summon Gate. Evet, Massive Mob. Ha, bu Duel Links'te vardı bu kart. Kaiba'nın destesinde oynanıyor. Bunları şöyle kenara alıyoruz.
Pek istediğimiz kadar şu an çıkmadı galiba ilkini.
Ya bu, bu kutu önce birazcık böyle tamamen kendimi tutamadığım için aldım.
Şans.
Yok, istediğim kart zaten bu kutuda çok fazla yok. Ama trade'lik kart çıkacak. İşte satılmalı kart çıkacak. Ya ben biraz işte tini güzel vesaire diye. Bir de bir ihtimal istediğim kart çıkar diye aldım. Space Ghost, Pendulum Hall, Buffalo, Fireflux, Angel Time, Blackwing, ne? Decay of Illwinds, Dinomist. O tatlı bir ablamız. Spiritualist, Tamer, Winda, Polyzonic, Anomalocaris övünç. O bu Övünç Blue Eyes kartı. The, The White Stone of Ancients diye.
Nasıl?
Blue Eyes destelerinde oynuyorlar.
Hı hı.
Dark Magical Circle, Dark Magician destesinde oynuyorlar.
Yine Summon Gate.
Aynen Summon Gate, Ancient Gear, Crimson, Karantina, Balozik bilmem ne, Crystal Entry. Güzel. Bunda da çok aradığımız şeyler çıkmadı ama olsun. Evet. Tırnakları da yeni kes birazcık zor oluyor. Şimdi iki son booster pack'imizi açıyoruz. Daha doğrusu son mega pack'imizi açıyoruz lütfen. Evet. Destruction Sword, Memories, Dynamis, Spinos, Dwarf Staff, Digital, bundan da çıkmıştı. Bu.
İşte bu işin çıkmaması.
Deskbot, Fusion Tag, Zodiac Subtier, Tracking bilmem ne, Zodiac Purple. Hiç bildiğimiz kartlar dahi değil. Palozik bilmem ne, Speed, Filter, Palozik, Palozik, sen. Aynen insan Yu-Gi-Oh'un tini yapıyorsa ne bileyim birazcık daha onunla alakalı şeyler bekliyor ama olsun. Olsun. Tamamdır. Evet. Bunları şöyle koyduk arkadaşlar. Bu.
Yine açalım mı?
İki ön açalım açalım direkt açalım. Ve burada da J D tinimizi açıyoruz. Bunda övünç pro, promo kartları için özellikle bir tane kart var. Hatta yabancı Simo diye bir tane YouTuber var. Çok güzel de anlatıyor. Şey diyor adam. İşte bir Super Polymerization kartı şey olmasaydı, banlı olmasaydı güzel bir kart diyor. Neyse ki banlı diyor ama artık banlı değil. O yüzden oynanıyor yani, isteniyor. Şimdi evet. Yine üç mega pack'imiz var, çöpümüz var, promolarımız var. Elemental Hero Nevos diye bir şey, Elemental Hero Solid, Keeper of the Dragon Magic, bunu Cemil arıyor. Murder Dragon of the Swamp. İşte aradığım kart buydu önce, özellikle benim için kıymetli olan.
Geldi mi?
Aynen promolarda çıkıyor yani çıkacağı belliydi. Arcana Extra Joker diye bir kart. Evet, bunu şöyle aldık. Şimdi mega tinlere geçiyoruz. Yine ben ortadakiyle başlamak istiyorum. Çok faydasını görmüşüm gibi. Hı. Magician Nephrant, Orbital bilmem ne, Zombina diye bir varlı, Launcher, Ancient Gear, Gorky Headblade, Metal Dragon, Waterfall Dragon, Altergeist bir şey, Vendran Chimera, Pit Stop, Sekugan, evet, evet. Güzel. Bunu, bu booster'ımızı da böyle kenara aldık. Evet, bu kutuda da özellikle aradığım bir şey yok.
Yani Pokemon'daki kadar şanslı değiliz bence şu an için. Ha, bir tane üç çok O P bir kart var. Çok gıcık bir kart. Evenly Match diye ismi.
Hı hı.
Bu şu an üç otuz beş dolar kartın tanesi.
Şuradan da güzel bir şey çıkartalım.
Bundan çıkma ihtimali var ama hani çok düşük bir ihtimal. Double Twist, Back, Vulturous, F A Circuit bir şey. Ha, Set Rotation bu hala oynuyor. Rakibim oynamıştı hatta. McKnight Yellow. Rakibim dediğim de Emir kardeşimiz. Altergeist. Altergeist. Supreme King Z Arc. Photon Transport. Trading bir şey. İlginç kartlar. Pek tanımadığımız, bilmediğimiz kartlar varmış. Şimdi parlayanlar hangisiydi? Heh. Şunları da şöyle kenara alalım. Evet. Son mu? Sonuncusu. Evet, sonuncusunu açmak ister misin?
Yok istemem.
Hadi bakalım. Evet. Hı hı. Dash bir defans son. Flash. Bir tane ne? Ariel Priestess of the Necros. Altergeist Protocol. Şöyle bir Volt Chalice kart. Hey Tornado. Bu kart hatırlıyorsun önce. Eski bir antika bir kart. Yani pek oynanan şahit olmadım. Duck Dummy. Zombino diye bir şey. Showdown bir şey. Slot Legacy. Column Switch. D D Seeker. Güzel. Teşekkür ettik. İyi günler diliyoruz.